Alimler öncüsü Fakih Sahabi Muaz bin Cebel radıyallahu anh. altı yüz üç yılında Medine-i Münevvere'de dünyaya gelen Muaz bin Cebel radıyallahu anh henüz on sekiz yaşındayken ikinci Akabe biatine katılarak Resulullah'a bağlılık yeminini eden Medine'nin ilk Müslümanlardandı. O günden sonra kendisini İslam'a adamış, dini en güzel şekilde öğrenme ve yaşama gayreti içerisinde olmuştu. Resulullah'ın yanından ayrılmamaya özen göstermiş, yanı başında yürürken veya bineğinin terkisindeyken dahi ona merak ettiği hususlarda sorular yöneltmekten geri durmamıştı. Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezbere bilen Muaz bin Cebel radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden Kur'an öğrenmeyi tavsiye ettiği dört mümtaz şahsiyetten de bir tanesidir. Sünneti çok iyi bilirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz radıyallahu anh'ın kıyamet günü alimlerin bir adım önünde yer alacağını müjdelemiş, onu helal ve haramı en iyi bilen kişi olarak vasıflandırmıştı. Zira o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken fetva verebilen nadir insanlardan bir tanesiydi. Rahmet elçisi onu hicretin dokuzuncu yılında zekat memuru ve kadı sıfatıyla Yemen'e görevlendirmiştir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.